Bir masal saatiyle daha karşınızdayız. Bugün size Gezi Arabası hikayesini okuyacağız sevgili çocuklar. Güzel bir yaz sabahı Piti ile Titi kırlarda sakin bir hafta sonu geçirmek için şehirden uzaklaşmaya karar vermişler. Şehrin karmaşasından uzaklaşmak ve doğanın tadını çıkarmak istiyorlarmış. Birkaç saat boyunca yol almışlar ve sonunda küçük bir derenin yanında güzel bir yer bulmuşlar. Minik Fifi ve yaramaz Ricky, Titi'ye kamp çadırını kurmasında ve eşyaları indirilmesinde yardımcı olmuşlar. Çadırı kurduktan sonra gezi arabasına binmişler. Derelerden ve kaygan kayaların üzerinden geçmişler. Yorucu ve dik yokuşları aşmışlar. Bu maceralı yolculuktan sonra çok güzel bir manzarası olan yemyeşil, sakin bir yere gelmişler. Piti dağın yamacındaki dik bir kayanın ucunda kuş yuvasına benzeyen bir şey görmüş. Yakından görmek için hemen yanına gitmişler. Titi heyecanla bağırmış. Bu inanılmaz yavruların kabuklarından nasıl çıktıklarına bakın. Minik yavrulara yiyecek vermek istemişler ama tam o sırada anne kartal ortaya çıkmış ve yavrularını korumak içgüdüsüyle sivri pençeleriyle onlara saldırmış. Piti ile Titi çok korkmuşlar. Arabaya ulaşmak için tüm hızlarıyla koşmuşlar. Bu sırada anne kartal havada daireler çiziyor, büyük bir dikkatle yuvasını gözlemlemeye devam ediyormuş. Akşam olmak üzereymiş ve maceracı arkadaşlar geri dönmeye karar vermişler. Yola çıkmadan önce Fifi arkadaşlarının fotoğrafını çekmiş. Titi de bu güzel günü ileride hatırlamak için kartal yumurtasına çok benzeyen bir taşın üzerine günün tarihini yazmış. Masalımız burada bitti. Hepinize iyi geceler.